Bir kere namazda tesettür diğer zamanlarda olduğu gibi farzdır. Yani her zaman örtünmek, hanımların örtünmesi farzdır. Hanımların bütün bedenleri mahremdir. Yani örtünme zarureti olan azalardır. Örtünmeleri gerekir. İbadetin dışında açık olan kişi namaz kılarken gereği gibi örtünür de namaz kılarsa o namaz olur. Çünkü namazın şartlarından biri olan tesettüre uymuştur. Eğer uyarsa o zaman namazı olur. Ama namaz kılarken herhangi bir organı açık olursa o zaman namazı olmaz. Hatta bir organı tamamen açık olmazsa da birkaç yerdeki açıklık bir araya getirildiğinde bir organ kadar yer teşkil ederse yine namazı olmaz. Mesela kolundan e, bu elin bileğinden dirseğine kadar olan kısmının bir bölümü açık olsa, farz edin ki iki parmak açık olsa namaza mani olmaz. Ama iki buradan açık olsa, iki buradan açık olsa, biraz da ayaklarından açık olsa, toplandığı zaman bir organ kadar olsa, o zaman namazı fasid olur, bozulur. O namaz olmaz. Dolayısıyla namazda bedenin tamamı örtünmesi lazım. Böyle namaz kılanın namazı olur. Namaz borcu kalmaz. Ama dışarıda açık gezdiği takdirde onun mesuliyetini idrak etmesi gerekir. Yani o sorulacaktır ahirette. Neden sen açık gezdin diye. Neden mahrem olan uzuvlarını, organlarını gösterdin, teşhir ettin diye sorulacaktır. Namazı olur ama diğer taraftan vebali de büyük olur. Gönül ister ki Hem namazda hem de günlük hayatta her yerde hanımlar Allah'ın emrine uysunlar. Allah'ın yasaklarından uzak dursunlar, nehilerinden uzak dursunlar. Temiz bir hayat yaşasınlar. Dünyadaki bazı istekleri, bazı zevkleri belki yerine gelmemiş olabilir ama ahirete ayırsınlar. Ahirete hep iman ettik. İmanımız tamdır. Orada ölümsüz bir hayat vardır. O ölümsüz hayata bedel olarak burada bazı zevklerden de uzak duralım. İyi şeyler yapalım. Allah'ın rızasını kazanalım. Onun cennetine talip olalım.